Şimdi sen de muhteşem bir şey yaptın. Ee, onu da doğru söyleyeyim. Sen söyle, ben yanlış bir şey söylemeyeyim. <chuckles> Lütfen sen söyle. Yani beş altın madalya diyeyim de bu da bir ilk çünkü.
Hı hı.
Ama ne bu beş altın madalya?
Eee, branşlarını söyleyeceğim galiba.
Hepsini söyle aşkım.
<chuckles> Ben öyle söylemek Eee, elli metre, yüz metre serbest, eee, yüz metre kelebek, yüz metre sırt, iki yüz metre karışıkta, eee, altın madalya kazandım.
Böyle dimdik istediğin gibi anlat bize şu beş altın madalyayı. Bildiğimiz metreler değil mi bunlar?
Evet, normal <chuckles> metreler, evet.
Tamam. Yani biz yürürken nefessiz kaldığımız metrelerden bahsediyoruz.
Eee, bunlarda beş altın aldım. Eee, yedi günlük bir yarıştı. beş tane yarışa girme şansım vardı. Bu yüzden beş tane altın alabildim diyebilirim.
Zaten herhalde altıncıya sokmazlardı seni artık.
Altıncı olsaydı altı da alırdım diye düşünüyorum.
Kesin alırdın. Aferin sana.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Şimdi burada şunu anlamak istiyorum e, canım Defneciğim. Singapur'da düzenlendi değil mi?
Hı hı.
Dünya Para Yüzme Şampiyonası.
Evet.
Şimdi para yüzme şampiyonası biz biliyoruz ki Paralimpiğin kısaltılmışı.
Hı hı. Hı hı.
Yalnız burada e, biz paralimpik meselesindeki bizim ezberimizi bozan bir halin var. Biz paralimpikte özel ihtiyaç sahibi bireylerin, bir uzvunu kaybetmiş bireylerin paralimpik klasmanında yarıştığını düşünüyoruz.
Hı hı.
Hani yürüyemeyen e, ya da. Şimdi sen gayet yürüyerek geldin, oturuyorsun. Dolayısıyla bize anlatır mısın nasıl paralimpikte yüzüyorsun, neden yüzüyorsun e, ve bunun bir e, hani açıklayabilir misin bize?
Tabii ki de açıklarım. Eee, ben de paralimpik'in bu kadar kapsamlı olduğunu bilmiyordum ilk başta. Zaten, eee, yüzme gibi bir fikrim yoktu kazadan sonra. Birinin yönlendirmesiyle ben paralimpik'e girdim. Eee, orada da bir sürü kategori oluyor. S birden S ona kadar bedensel engeller diye ayrılıyor.
S birden başlıyor, S ona kadar.
Burada da evet, S ona kadar. S bir en ağır engelli diye geçiyor. S on benim gibi, eee, az engelliler diye geçiyor. Eee, zaten hani biraz daha olimpik seviyeye yakın sporcular yarışıyor S onda.
Ha.
Eee, S on bir, S on iki çok hani çok net bilmiyorum. O yüzden yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Eee, görme engelliler, eee, S on bir, S on ikide ve S on üç olabilir galiba.
Ha.
Orada yarışıyor kendi seviyelerine göre. Eee, işitme engellilerin yarıştığı ayrı bir, eee, yarış var. Eee, bir de, eee, zihinsel engellilerin yarıştığı bir, eee, S on dört diye geçiyor o da.
Ha.
Hani böyle çok çeşitli fizyoterapistler tarafından, eee, ölçülen, yurt dışında fizyoterapistler tarafından ölçülen bir sistem.
Ha.
Yani
Aslında şunu mu anlıyoruz? Ee, engeli ya da eksiğin ne olursa olsun profesyonel yüzmek istersen sana bir alan var dünyada.
Hı hı. Evet, onu anlayabiliriz.
Hmm.
Eee, yani benimkilerin çoğunda mesela, eee, bir trafik kazası geçirmiş arkadaşlarım da vardı. Bazısının dirseğinde platin var ya da bazısının el bileğinde platin var.
Hmm.
Bir kolu bir kolundan kısa olunca da S on olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani çok böyle minimal, küçük diyebileceğimiz hasarlar S on. Yani ben de o şekilde. Benim de şu an, eee, omurgam kırıldığı için, tam da sinirlerin geçtiği yer kırıldığı için bir de bağırsağım yırtıldı.
Of.
Oradan da bir yirmi santim aldılar.
Oo.
Eee, omurgam Bacağımda platinlerim var. Eee, tam da sinirlerin geçtiği yer kırıldığı için orada da, eee, hafif kendimce sinirsel, eee, zorluklar, yani nasıl diyeyim, bazen çok zorladığımda basıdan dolayı bacaklarım uyuşuyor. Eee, taklalarda ve deparlarda zorluk yaşıyorum ya da kelebek yüzerken sıkıntı yaşıyorum.
Hmm.
Eee, birkaç kısıtlamalarım oluyor. Günlük hayatımda da kısıtlamalarım oluyor. Hani ayakta çok duramıyorum, oturarak çok duramıyorum, yatarak yatmam gerekiyor bazen falan böyle, eee, kısıtlamalarım oluyor.
Hmm. Hmm.
O yüzden ben de şu an S onda yarışıyorum.
Her şeyden önce geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bunun dışında sana ş-, şimdi az önce bir daha aşık oldum. Çünkü vazgeçmeme haline. Ee, yani zorlamak zorunda değilsin aslında bedenini.
Evet.
Ee, o yüzden hemen bunu sormak istiyorum sana. yirmi iki yaşında trafik kazası geçirdin.
Evet.
yirmi iki yaşına kadar yüzüyor muydun?
Eee, şöyle, ben aslında yirmi yaşıma kadar yüzüyorum. Yani yirmi iki yaşıma kadar yüzüyordum ama tam böyle bırakma dönemime gelmiş. Yani çok birazcık, e, profesyonel yüzüyordum ama biraz artık sudan soğumuştum.
Profesyonel yüzüyordun.
Yani bilenler bilir, çok küçük yaşta profesyonel olarak başlayınca ve ciddi anlamda antrenman, eee, temposu içinde olunca bir, bir tükenmişlik noktasına gelebiliyorsunuz ya da yaptığınız branştan soğuyabiliyorsunuz.
Ha.
Ben de ist-, yani ister istemez o dönemimde biraz daha yüzmeden soğumuştum ve biraz daha üniversite hayatı, sosyal hayata geçiş yapmış, dönmek istedim.
Dönmek istedin.
Sonra zaten trafik kazası geçirdim. Bir daha yüzmeyi düşünmedim ama yollar bu şekilde açılınca tekrardan sonra yüzmeye başladım.
Muhteşem bir şey, kazadan iki sene sonra beş madalya almak.
Evet.
Yani aşık olma sebebim şu anda.
Kısa sürede.
Hırstan <laughs> olabilir.
İnanılmaz. Hırs ve yaşama sevinci bence bu.
Evet.
Kesinlikle. Çok takdir edilesi bir şey. Aslında sana şunu sormak istiyorum. Yani yirmi iki yaşında bir trafik kazası geçirmek ve şimdi diyoruz ki tarihte bir ilk beş altın madalya Türkiye'de, değil mi?
Evet.
Şimdi bana bunun sırrını vermeden bu masadan gidemezsin.
Eee, yani gerçekten, ııı, çok zor bir süreçti. Çünkü ben, eee, vücuduma böyle en küçük bir şey olsa bile inanılmaz takan bir insanım ve aynaya böyle bakarım, neden bu çıktı, neden bu var, hani buram böyle olmasın, buram şöyle olsun, sürekli bu tipte söylemler yapan bir insanken, eee, böyle bir kaza geçirmek ve uyandığımda yoğun bakımda her tarafımda iğneler, morluklar, çizikler, dikişler, bunları görmek böyle bir şok anı yarattı ve hani kendimi inanılmaz kötü hissettim.
Ya.
Çünkü dedim hani neden önümde, o, çünkü önüm ve arkamda benim otuz santim böyle, e, dikiş izlerim var, yara kocaman.
Tamam.
Hani bakıyorum sonuçta ben vücuduma çok değer veren, hani güzel gözükmesini isteyen bir insanım ve hani şu an bundan, bundan laf, işte buramda bu çıkmış diye laf ederken şu an önüm arkamda yirmi otuz santimlik bir yarık var dedim. Hani Nasıl toparlayacağım kendimi? Sonra biraz daha nasıl diyeyim, hani şey baktım, bir engel olarak görmedim de kazayı, bir ders olarak, eee, görmeye başladığımda aslında biraz daha rahatlama ve kabullenmeye geçtim.
Helal olsun bu yaşta.
Eee, orada da dedim ki, hani bir şeyler yaşıyoruz, herkes bir şeyler yaşıyor ve bunların illa bir nedeni var. Hani ben buradan ne çıkarabilirim, ona bakmaya çalıştım. Hani ben bu kazayı geçirdim, ne gördüm? Mesela o dönemde çok yakın arkadaşlarımı aramda ilişkilerimi, çok yakın arkadaşlarımla aramdaki ilişkileri kestim. Onların gerçek yüzünü görmüş oldum. Belki kaza geçirmeseydim bu daha çok devam edecekti arkadaşlıklarım. Ondan sonra ne bileyim kendime, evet kendime, e, değer çok vermiyordum.
Mış gibi ilişkiler diyorsun.
Kazadan sonra artık en küçük bir şeyde bile kendimi gözetiyorum. Yani nasıl diyeyim, kendimi seviyorum, kendimle mutluyum. Hani bunları fark etmemi sağladı aslında kaza. Evet, hani gerçekten çok zordu ama bazı şeyleri böyle hani ders almak niyetinde baktığımda, e, orada aslında benim için değişti. Yani bazen diyorum hani iyi ki de yaşamışım kazayı çünkü bir, aslında birçok şey öğretti.
Öyle oluyor.
Yani engelim olabilir ama aslında engelsiz bir engelliyim.
Öyle oluyor.
Çünkü bilmiyorum hani o zamanki Defne ile şu zamanki Defne'nin arasında çok büyük bir fark var. Psikolojik olarak, zihinsel olarak çok geliştirmiş hissediyorum kendimi. Hani engellere artık, e, ağlayıp üzülmek yerine bundan ne çıkarabilirim, nasıl çıkabilirim, nasıl baş edebilirim diye bakıyorum. O yüzden benim için hani biraz da artı oldu.
Aslında iki yaş almışsın ama yirmi yaş almışsın ruhunda gibi oldu biraz, değil mi?
Evet.
Bir de psikoloji mezunusun.
Evet.
Bu da muhteşem bir şey.
Evet.
Şimdi belki de, e, branşını, yani uzmanlığını böyle bir yerden yapmak ve buradan şifa almak, psikolog olmayı düşünüyorsan çok bulunmaz bir Hint kumaşı olabilirsin yani bu anlamda.
Ya psikolojinin de gerçekten hayatıma ve spora büyük katkısı var. Ee, ben küçüklüğümden beri yüzüyorum. O zamanlar da terapiye gidiyordum. Ee, ama hani küçüğüm ve çok bir şey anlamıyorum. O kadar farkındalığım yok ve sürekli diyorum hani konuşarak ne geçecek, ne iyileşecek, neyi fark edeceğim, ne olacak? Ama süreç de ilerledikçe ve bu mesleği de yapınca, bunu da okuyunca hani psikolojinin hayatımızdaki yerinin o kadar büyük olduğunu fark ettim.
Çok.
Yani sadece spor için demiyorum bunu. Normal insanlar için, normal iş hayatındaki insanlar için de. Yani biz, e, psikolojiyi Türk halkı olarak biraz hani deliler gider, hastaysan işte psikoloğa gidersin olarak görüyoruz ama bence herkesin bir psikoloğa ihtiyacı var. Yeri geliyor bazen bir şeyleri anlatamıyoruz, konuşamıyoruz ya da nedenini bilmiyoruz. Bu sırada hani bir psikoloğun olması, hani konuşarak bazı şeyleri fark etmem, bilmiyorum, çok büyük bir artı bence. Hani psikolojinin önemi çok büyük.
Bence de.
<chuckles>
Ee, peki Defneciğim, e, neler var sırada? Bunu merak ediyorum. Acı Hissiyatı ne oluyor yüzerken? Bunu merak ediyorum.
Hı hı.
Bir de e, bu kadar şey yaşadıktan sonra evet ya ben madem yüzebiliyorum ben geri dönüyorum dediğin yer neresiydi?
Böyle benim hep böyle biraz hayata karşı, eee, nasıl diyeyim, her şey adil olsun, hak, hukuk, adalet olsun, öyle bir içten bir şeyim olduğu için mesela en küçük haksızlığa bile böyle çok öfkelenip, sinirlenip, hani, eee, içeriden öyle hırslanıp onun karşılığını bir şekilde, ııı, şey yapmaya çalışırım.
Yumruklarını sıkıp. <chuckles>
Hani, o süreçte de, eee, aslında, hani, geçirdiğim kaza, sonra yediğim bazı darbeler, işte, nasıl diyeyim, yaşadığım bazı zorluklar hepsi böyle birleşince onlar beni kamçıladı gibi diyebilirim.
Anladım.
Yani, dedim ki, hani hani, siz bana evet bunları yaptınız, tamam ben de şimdi sessiz kalıp, eee, bir şeyler başaracağım ve göreceksiniz yani.
Kendi, kendi perspektifimden bir cevap vereceğim hepinize.
Evet, hani, benim çok, hani, sinirlendim, o sinirimi ve öfkemi artık yüzmeye, eee, döktüm, yönlendirdim ve oradan da biraz, hani, onu motivasyon, hani, öfkemi biraz motivasyona yönlendirip nasıl başarıya, başarıya <chuckles> konuşamadım.
Yönlendirdin değil mi? Beş altın madalyaya çevirdim diyorsun ve tarih yazdım diyorsun.
Aynen.
Daha ne desin yani bir genç kadın olarak sen daha başka ne diyebilirsin gerçekten? Peki yüzme ve acı ilişkisi, çünkü diyorsun ki hani en ufak bir yorgunlukta ay- ayaklarım e, karıncalanıyor, sürekli aslında yatmam, yani çoğunlukla yatmam lazım, çok oturunca, çok ayakta durunca sıkıntım oluyor.
Hı hı.
Yüzmede ne oluyor?
Bir kere antrenmanlar çok zor geçiyor. Yani yüz metre bile yüzsem, eee, ister istemez o omurgamı, belimi, o platinleri hissediyorum ve bacağıma da vuruyor.
Evet. Hmm.
Bacak çok kullanmıyorum zaten yüzerken. Genellikle takla da atmıyorum antrenmanlarda. Çünkü takla attıkça orayı yoruyorum, orası yoruldukça, e, antrenmanda fazla uzun mesafe yüzemiyorum.
Takla atmak zorunda mısın?
Eee, genellikle işte uzun mesafelerde, yarışlarda takla atmak zorundayız.
Ama paralimpikte yüzmene rağmen mi?
Eee, S on'da olabiliyor, yani takla atmayabilirim ama takla atmazsam biraz geride kalabilirim.
Ha.
Elle dönüş yaptığımda çok yavaş dönüyorum.
Yavaş. Ha, o ayaktan güç almakla elden güç almak farklı.
Eee, o riski alıyorum yani. Hani o acıya katlanıp o riski alıyorum. Yani sırf birinci olmak için yani o taklayı atıyorum.
Oo. Ve kaç takla?
Antrenmanlarda, antrenmanlarda çok yapmıyorum. Belimi çok yormamak için, performansımı iyi sergilemek için.
Tamam.
Ama antrenman yani o kadar tarif edilemez bir a- duygu, yani acı da demek ist-, yani çok bir kısıtlama var.
Evet.
Hani hareket edemiyormuşum gibi, yani ilerleyemiyormuşum gibi ve antrenman yaptıkça o daha çok artıyor ve arttıkça benim canım acıyor.
Evet.
Devam etmek istemiyorum. Devam etmek zorundayım. Başarı istiyorum.
Ve ister istemez ağlıyorum tabii ki de.
Of, evet onu diyeceğim, ağlarsın ya.
Eee, ağlıyorum ama sonra diyorum bekle sabret hayallerim var. Sonra neden başladığımı hatırlıyorum.
Şahika çok iyi anlıyordur bence bu
<chuckles> Evet,
Şu an
söylediklerini şu an.
hani.
çok hissediyorum.
Şu an evet.
Neden başladığımı hatırlıyorum. Motivasyonumu, işte, hatırlıyorum. Hedeflerimi hatırlatmaya çalışıyorum kendime. Hani, bunlar gelince mutlu olacaksın, bunlar da geçecek. Hani, bunun normal olduğunu söylüyorum kendi kendime. Hani, bu bu bir süreç. Bunu herkes yaşıyor. Sen de şu an yaşayacaksın. Evet, biraz daha zor bir durumdasın ama olabilir. Bunu istiyorsun. Böyle telkinler de sürekli yani gerçekten çok zor geçiyor. Her antrenmanım çok zor geçiyor. Şu an mesela nasıl antrenmanlara tekrardan başlayacağım bilmiyorum. Bir ara verdim çünkü yarıştan sonra. Tekrardan o yoğun tempoya girmek de ayrı bir zihinsel süreç istiyor. Eee, ben de heyecanlıyım. Bakalım nasıl geçecek antrenmanlar şimdi.
Senin gözünün ışığını severim ya. Ne güzelsin. Yarın ben senin yerine antrenmana gidesim. <chuckles> Öyle bir şey oluyor. Senin yerine iki gün ben yaparım, bekle beni falan gibi böyle bir hani olabilse istiyorsun.
<chuckles> Keşke, çok iyi olur.
Peki Şahika'ya sorduğum soruyu sana da sormak istiyorum. Sence yeterince yanında mıyız? Sponsorluk anlamında, tezahürat anlamında, seni takip etme anlamında.
Hı hı.
Yani evet, ben kendimi görülmüş ve duyulmuş ki bence son zamanların en büyük problemi bu. Görülememek ve duyulamamak ya da görülmemek ve duyulmamak ya da böyle hissetmek ya da hissettirilmek. Yeterince görülen ve duyulan hissediyor musun?
Hı hı.
Ve hani en azından birkaç sponsorun var mı? Çünkü biz Şahika bize bunları çok iyi öğretti. Bir ekip işi olduğunu, antrenmanın çok önemli bir şey olduğunu ve çok maliyetli bir şey olduğunu.
Hı hı.
Ee, hele ki senin bir fizyoterapistin olmazsa olmaz, e, diye düşünüyorum bu bağlamda ki Şahika'nın da öyle.
Evet. Hı hı.
Ee, iyi miyiz? Bizim karnemiz nasıl sende?
Eee, yani yüzme yavaş yavaş gelişiyor diyebilirim.
Biraz evet, daha fazla konuşmaya başladık.
Eskiye göre, hani, eskiye göre daha fazla konuşuyor. İmkânlar daha iyi sağlanıyor. Daha biraz daha görünürlüğü var eskiye göre ve yaptığımız başarılardan dolayı. Eee, fakat, ımm, <chuckles> hani, sponsorluklara gelirsek, eee, yani ben bilmiyorum, hani, beş tane altın almışım sonuçta.
Yok.
beş dünya şampiyonluğu, tarihte bir iz bırakılmışım. İsterdim ki, hani, herkes bana sponsor olmak için yazsın, edilsin ama tabii bunu çok, eee, göremedim.
Ha, gene sınıfta kaldık desene.
Eee, yani tabii var, yine de var ama, hani, sonuçta tarihe ismini altın harflerle yazdıran bir insanın, hani, beklentisi, hani, şimdi beklenti daha farklı oluyor. Bunu zaten ben kendim için yaptım öyle kendimi artık kendime ispatlamak için ve aynı şekilde düşünüyorum. Hani, kimseye ihtiyacım yok. Başından beri yoktu. Şu anda da birine ihtiyacım yok ama, hani, eee, bekle tabii sponsorlar var ama Hani beklediğimiz kadar mı derseniz, sonuçta bir hayal var kafada.
Var ya, öyle deme.
Hani beş altın alınmış, beş dünya şampiyonluğu.
Tabii.
Bence, e, hani beş dünya şampiyonluğu için
Senin sponsorlar arasından seçiyor olman lazımdı.
öyle olmam lazım diye <laughs> düşünüyorum.
Şahika için de geçerli bu.
Yani ben çok uzun zamandır sporun içindeyim. Emm, hiç öyle olmuyor yani bunu her sene, eee, bir şekilde konuşuyoruz.
Olmuyor. Evet.
Siz kendi çabalarınızla, bir de bizim branşımız çok enteresan. Mesela yüzmenin güzelliği, belki Defne'nin de devam edebilmesinin sebebi, işte Olimpiyat Komitesi'nin tarafından tanınan, yani, eee, ve antrenman imkanlarınızın da ya da kamp imkanlarınızın sunulduğu muhtemelen bir branş.
Hı hı. Evet.
Bizde mesela, eee, yani Olimpiyat Komitesi tarafından tanınıyor ama olimpik değil. Olimpik olmadığı için, yani olimpik ve paralimpik olarak geçmediği için bunları her şeyini kendinizin organize etmesi gerekiyor. Senede sadece bir kez bir yarışmaya seni federasyon gönderiyor resmi olarak ama bir yarışma toplasanız bir hafta, ben ona hazırlanmak için bütün sene nasıl antrenman yapacağım?
O kadar. Kime yeter? Tabii.
Yani bütün ekibi kendim kuruyorum. Sağlık ekibini de, işte gittiğim yerlerdeki aynen antrenörüm, konaklamam, yemem içmem, bütün şey bizim üzerimizde.
Koçunu. Tabii. Evet.
O yüzden bizde çok sponsorluk önemli oluyor. Hani keşke, eee, bütün sene böyle bilsem ki işte şurada şurada antrenman yapacaksın.
Evet.
Kafam rahat devam ederim.
Ne güzel.
Bazı ülkelerde bu imkanlar var ama, eee, yani Türkiye'de güzel olan şey, eee, ba-, çok sıkışınca bazı noktalarda sesimizi duyurabiliyoruz ve mesela bu rekorda olduğu gibi ben bir destek bulabildim. Hem bakanlığımız destek oldu, hem çünkü bu durumdan haberdarlar. Çünkü bir mevzuat eksikliği var orada.
Tabii.
Umarım önümüzdeki yıllarda değişir.
İnşallah.
Hem de sponsor destekleri bulabildim. İnşallah önümüzdeki yarışmalarda da.
Darısı başına. Aslında şöyle bir şey mi yapmak lazım?
Ya ben yok gibi söyleme, hani var ama beklediğimiz kadar mı dersiniz, bence değil.
Var. Yeterli değil. Yani sanki böyle sosyal medya hesaplarınızda belki de sponsorluğun ne olduğunun, hangi markaların, ne tip markaların sizinle yürüyebileceğini anlatan bir paylaşım yapsanız. Belki de bilmiyoruz biz. E, yüzme sporuyla ilgilenen ya da işte dalış yapan birine kim sponsor olur, bu ne fayda sağları da bilmiyor olabiliriz. Bak bunu da şu an aklıma geliyor. Belki böyle bir şey yapmak mı gerekir diye düşünüyorum. Çünkü buraları daha yeni yeni konuşmaya başladığımız için. Ya da sen de Şahika ablan gibi zaten zor değil senin için. Duruşuyla, konuşmasıyla örnek temsil eden bir genç kadın olmaya devam edeceksin. Ben artık Şahika böyle projelerin içinde yer aldıkça oh diyorum, yeni şeyler gelmeye başlayacak, rekorlar. Çünkü diyorum işler açılırsa bu Şahika'nın kariyerine yarayacak ve bize yine gururlandıracak bizi. Kendi e, yor, yoruluyor ama hani senin için de artık Defne'yi ben bir reklamda, bir marka işbirliğinde gördüğümde oh diyeceğim, geliyor altın madalyalar. Maalesef biz de böyle bakmaya başladık sizin başarı hikayelerinize. Ama ister, isterim yani böyle bu program sayesinde de telefonlarınız susmasın. Ya ben buldum sizin alanınızda sponsor, seneye artık deyip kapattığınız telefon trafikleriniz olsun.